Sahabe demek karanlığa güneş gibi doğan, sözüyle değil, yaşayışıyla İslam'ın güzelliğini bize ulaştıran insanlar demektir.
Programımız Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacaktır. Ardından açılış konuşması, akabinde Peygamber sevdalılarının ilahi dinletisi, sonrasında sinevizyon gösterimi yapılacaktır.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لتدخلن المسجد الحرام.
İçin seven dile, sen de can bu can senin diyen dile. Sadece Allah için seven dile. Onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Düşlerimle enlendi yanar yüreğim.
Bugün burada sadece bir anma değil, yolumuzu aydınlatan kutlu bir neslin örnekliğini tekrardan diriltmek, onu bugünün hayatına taşımak, anlamlandırmak ve buradaki insanlara aktarmaktır. Zira insanlık tarihi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tedrisatından geçmiş, o kutlu elçinin dizinin dibinde yetişen eşsiz bir nesil ortaya koymuştur.
Cahiliyenin karanlığında kaybolmuş bir toplum, sahabenin neslinin öncülüğünde İslam'ın aydınlığına kavuşmuştur. Bu kutlu nesil Kur'an-ı Kerim'den sonra en canlı mucizedir. İnsanlar içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmet olma şerefine nail olmuştur. İşte bizler bugün dünyanın pek çok İslam beldesinde, Gazze'de, Lübnan'da, Sudan'da ve diğer başka coğrafyalarda yaşanan zulmü gördükçe sahabenin imanını ve direniş ruhunu yeniden hatırlama ihtiyacı hissediyoruz. Çünkü bu karanlık çağ ancak ve ancak onların yaktığı meşaleyle aydınlanacaktır. Peygamber sevdaları olarak her yıl Kasım ayını bir diriliş mevsimi olarak görüyor ve Kasım ayını sahabe ayı ilan ediyoruz. Gayemiz sahabenin hayatlarını gönüllerimize nakşetmek, anlamak ve bugünlere bağ kurarak ulaştırmaktır. Bu sene iki büyük sahabeyi, iki abide şahsiyeti, biri Musab bin Umeyr radıyallahu anh, diğeri Nesibe Hatun radıyallahu anha. Musab bin Umeyr, Mekke'nin kaftanlı ipekli, zengin ve seçkin genciyken bütün ihtişamını bırakarak hakikat peşinde İslam'ı seçerek bedel ödeyen bir genç. Medine'nin ilk muallimi, ilmin ve fedakarlığın sembolü, onun tebliğ aşkı. Bugün Gazze'nin enkazları arasında Kur'an öğretmeye çalışan öğretmenlerin nefesinde, ilimden vazgeçmeyen gençlerin yüreğinde taşımaktadır. Ve Nesibe Hatun, Uhud'da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı bedenini siper eden on üç yara almasına rağmen asla ve asla meydanı terk etmeyen cesaretin anası.
Ama mutlu bir şeyi var. Niye? Kardeşi Ebu Rumi de ona bakıyor, o da iman ediyor. Peki Mus'ab kardeşine bir şey anlattı mı? Oturma fırsatı buldu mu? Gidip ona nasihat etme imkanı buldu mu? Yok, yok. Ama kardeşi ona baktı, bir duruşu var Mus'ab'ın, bir duruşu. Bir duruşu var, bir istikameti var, dirayeti var. Madem ki sende bu duruş var, öyleyse ben de iman ediyorum. Allahu Ekber. Lisan-ı haliniz konuşsun. Mus'ab olacaksanız sadece diliniz değil, haliniz konuşsun ki size bakanlar sizde hayat bulsun, iman etsin.
Nübüvvetin on birinci yılı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Taife'de gitmiş, bir umutla geri gelmiş, taşlanmış ama durmamış, durmak yok. Kardeşler, bu davada durmak yok, oturmak yok. Kalkacaksın, yürüyeceksin, koşacaksın. Başka bir yol yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine bir hac döneminde kapı kapı, çadır çadır dolaşıyor. Çadır çadır dolaşıyor. İslam'ı anlatıyor. O çadır kapanıyor kapısı, bu çadır kapanıyor kapısı, diğer çadır. Bıkmaz mı insan? Bıkmıyor. Bıkmıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Israrla geliyor, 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 geliyor. Bir sene sonra on iki kişi gelecek oraya. on iki kişi gelecekler oraya, iman edecekler. Ya Resulullah diyecekler, tamam bu tohum bizim orada tutar. Ama biz bir şey bilmiyoruz. Bize bir öğretmen. Öğretmen mi? Hazır. Hazır. Musa hemen kalk git. E tamam ya Resulullah. Aman Allah. Sormayacağım mı nereye gidiyorsun, nasıl gideceğim falan. Yol harcırahı var mı yok mu? Bize bir şey var mı yok mu? Cebimize bir şey girecek mi girmeyecek mi? Yok yok. Musab öyle değil. Musab görev adamı. Tamam ya Resulullah. Çıkacak ve gidecek. Bir yıl boyunca çalışıyor. Bir yıl boyunca. O bir yılın sonunda o meydana gelen, bir yıl sonra gelen, yine Akabe'ye gelen yetmiş beş kişi var. yetmiş üçü erkek, ikisi kadın. O iki kadından bir tanesi biraz sonra hayatından birkaç parça anlatacağım Nesibe Hatun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Musa çok yoruldun, çok yoruldun. Biraz gel, biraz gel dinle. Dönecek şöyle diyecek ki ya Resulullah ben Mus'ab değilim. Ben Mus'ab değilim ya Resulullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlayacak. Mus'ab'ını kaybetmiş. Allah melekleri göndermiş Mus'ab suretinde o gün. Mus'ab düşecek ama bizim bir nesibemiz var ya, nesibemiz var. Nesibe radıyallahu anh'a hemen oğlunu çağıracak. Abdullah diyecek çabuk, çabuk gel. Bugün gün oturma günü değil. Resulullah Aleyhisselam'ın etrafında on iki tane erkek var. on iki erkek var. İkisi de gelecek. Nesibe Hatun ve evladı Abdullah da gelecek, oraya duracak. Diyecek ki bugün gün Resulullah Aleyhisselam'ın önünde ölme günüdür.
Biraz önce Ata Hocam da bahsetti. O gün on üç tane yara alacak. on üç tane yara. Yıllar sonra torunları ona diyecek ki, ana diyecek, ana hele için toplandık. Senin rızan için bir araya geldik. Senin rızan için yürüyoruz. Senin rızan için mücadele ediyoruz. Ya Rabbi bizlere yardım et. Allah'ım kalplerimize iman ver. Bedenlerimize sıhhat ver. Evlatlarımızı salih ve salihalardan eyle. Yuvalarımıza huzur ver. Ceplerimize bereket ihsan eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, senin yolunda yürürken bize çelme takmak isteyen çok oluyor. Ya Rabbi ne olur, ne olur onlara fırsat verme. Ne olur onlara fırsat verme.
Tekbir!